Sakın şaşırmayın, bunlar sadece haber. (G)I-dle yeni çıkacak olan şarkılarının teasers'larında Blackpink'i kopyaladı. Merhaba my lovers. Ben Shuki. Daha fazla farklı K-pop haberleri için kanalınıza abone olmayı, videolarınıza ilk siz ulaşmak için zil butonuna da tıklayarak aktif hale getirmeyi, videoya like atmayı unutmayın. Bana Pinterest, PicsArt ve mail hesabından ulaşabilirsiniz. Reklam, ortak video ve bir sürü işbirliği için açığım. Hadi videoya. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Ben (G)I-dle fanıyım ve Blackpink fanıyım. Yani hem Blink hem de Neverland'ım. İki grubu da seviyorum ve çok yakından takip ediyorum. Lisa ve Minnie'den en iyisi konuşmayayım. Eğer konuşursam kalp krizine girebilirim. Allah'ım n'olur yardım et. Çıkamıyorum. Tamam, tamam. Shukiniz kendini toparladı. Cringe fanlar gideleni linçleniyor. Hem de müzik videoları çıkmadığı halde. Mallar ya, üzmeyin benim kızlarımı. (G)I-dle, geri dönüşü yaklaşırken müzik videosuna dair ikinci tanıtım videosunu yayımladı. Müzik videosunun tanıtımında (G)I-dle üyeleri, düşen karların ardından kış tanrıçalarına dönüşüyor. Ayrıca başlık şarkısı, H W A, müzik videosu şu ana kadar yayımlanan, Han, Hua Ateş Çiçek adlı üç ayrı konsept temasından izler taşıyor. Bu konsepti çürük fanlar duyunca, (G)I-dle grubuna linç etmeye başladılar. Çünkü bu konsept How You Like That teaserında Blink'lerin tahmin ettiği konseptle aynı. on bir Ocak'ta Cube Entertainment kız grubu (G)I-dle, I Burn adlı dördüncü mini albümü ile geri dönüşlerini gerçekleştirecek. Minnie ve Lisa Taylandlı ve ikisinin de aynı giyinip aynı saç modelleri çok dikkat çekti. Şu an (G)I-dle linçleniyor. Müzik videosu çıktıktan sonra neler olacak düşünmek bile istemiyorum. Şimdi size çok benzeyen kısımları göstereyim.
Cringe fanlar (G) I-dle'nin peşini bırakmayacak gibi gözüküyor. Sonuna kadar yanınızdayız. Siz düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Siz de fanlar abartıyor mu? Yoksa gerçekten de çok benziyor. Sizleri çikolata sosu ile sosluyorum. Çikolata.